Şimdi dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü vesilesiyle hazırladığımız haberimizle devam edelim. Bu haberde sokak hayvanlarının karnının doyması için yapılan fedakarca ve hayli profesyonelce çabanın altı çiziliyor.
Makarna, patates, et ürünleri ve daha fazlası. Günde yaklaşık iki bin kilo yemek hayvanlar için hazırlanıyor. Yemekler önce firmalardan toplanıyor, sonra kontrolden geçiyor.
iki bin on üç yılından beri sosyal sorumluluk projelerimizi yürütüyoruz. Sosyal sorumluluk projelerimiz kapsamında Çatalca, Hasdal bölgesi arası tüm patili dostlarımız besleme amaçlı yapıyoruz.
Hazırlanan yemekler barınaklara dağıtılmak üzere araçlara yükleniyor ve yola çıkıyor.
Elimizde kalan, hiç hizmete sunmadığımız, atık ayrıştırma yapmadığımız, aslında tamamen insanların yiyeceği yemekleri patili dostlarımızla paylaşıyoruz. Hem sıfır atık projesi kapsamında hem de sosyal sorumluluk projesi olarak yürüttüğümüz bir proje.
Burası İstanbul Yedikule Hayvan Barınağı. Yemek fabrikasında toplanıp kontrolden geçen yemekler haftanın her günü günde bir kez burada yaklaşık iki bin patili dostumuza dağıtılıyor. Barınak gönüllüleri özel sektör firmalarının hayvanlar konusundaki duyarlılığından çok memnun. Örneklerin çoğalmasını istiyorlar.
Sıfır atık projesi kapsamında kullanılmayan, çöpe gidecek olan yiyeceklerin sahipsiz hayvan barınağında değerlendirilmesi bizim için çok mutluluk verici. Zaten biz beş senedir birlikte çalışıyoruz. Burada işte makarna, et ürünleri ve diğer hastanelerden topladığımız yemeklerle birlikte karıştırarak hayvanlara veriyoruz. Bu şekilde atıkların değerlendirilmesi çok iyi bir proje.
Yedikule Hayvan Barınağı'nda yaklaşık iki bin köpek ve üç yüz engelli kedi yaşıyor. Burası projenin yürütüldüğü barınaklardan yalnızca biri.
Fatih Belediyesi'nde şoförüm, barınak işçisiyim ben. Bizim burada yaklaşık iki bine yakın köpeğimiz var. Her gün düzenli olarak atık yemek bulmak zorundayız. Bize bu olanağı sağladıkları için onlara teşekkür ediyoruz. Böyle projelerin de devamını bekliyoruz. Yani diğer firmalardan da bekliyoruz.
Barınak gönüllülerinin dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde bir de mesajları var.
Satın almayın, sahiplenin diyoruz. Eğer bu hayvanlar sokağa atılmasa barınak gibi yerlere ihtiyaç olmayacak. Bir hayvanın on beş sene yaşayacağını düşünüp ona göre bu sorumluluğu alacaklarsa hayvan sahiplensinler.